Evet arkadaşlar, cümleten herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, bugün bana bir gelen mesajdan dolayı sizleri bilgilendirmek istedim. ARZUM on yedi on sekiz Aralık iki bin yirmi tarihlerinde halka arz ediyor. Talep toplama tarihinde tüm Denizbank Deniz Yatırım Şubeleri, Denizbank İnternet Bankacılığı ile yani, e, bu numaradan talepte bulunabilirsiniz. Yani arkadaşlar araştırdım. Yıldız Pazar'da işleme girecek on beş küsür T L'den. <clears throat> Denizbank kullandığım için bana oradan geldi mesaj. Evet arkadaşlar, burada her şey yazıyor. S P K onayı sonrası şirket hakkında araştırmalar yapılmaya ve ARZUM hisseleri için belirlenen fiyat on beş elli veyahut da on beş on yedi T L, yani kuruşlar anlatıyor burada. Buranın linkini de açıklama kısmına bırakayım arkadaşlar. Siz buradan daha kapsamlı bir şekilde bakarsınız. Herkese bol arkadaşlar.